Herkese merhaba. Öğrenciyken internetten para kazanma fikri kulağa harika geliyor, değil mi? Ama insan nereden başlayacağını, hangi yolların güvenli olduğunu bilemiyor. İşte bugün tam olarak bu konuya dalıyoruz. Dolandırıcılıklara falan bulaşmadan tamamen gerçekçi ve uygulanabilir yöntemleri adım adım inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle bir anlığına gözünüze canlandırın. Ailenizin karşısına geçip artık kendi okul masraflarımı ben karşılıyorum dediğiniz o anı. Bu olay sadece para değil ya. O hissettiğiniz bağımsızlık, o gurur. İşte bu yolculuğun varış noktası tam olarak bu olabilir. Biliyorum, şimdi aklınızdaki ilk soru şu. İyi, güzel de dersler, sınavlar, projeler derken buna vakit nasıl bulunacak? İşte bu soru çoğu öğrencinin daha başlamadan pes ettiği o büyük duvar. Peki o duvarı yıkmak sandığımız kadar zor değilse? Aslında cevap tam da gözümüzün önünde. Hani o sosyal medyada amaçsızca kaybolup gittiğimiz yarım saatler, bir saatler var ya, işte tam orası bizim hazinemiz. O küçük zaman kırıntılarını alıp gerçek bir fırsata dönüştüreceğiz. Peki bu işin sırrı ne? Aslında çok basit. Ne kadar zaman, o kadar potansiyel. Hadi gelin bu potansiyeli nasıl ortaya çıkaracağımıza bir bakalım. İşte yol haritamız bu. Günde ayırabileceğiniz zamana göre 3 farklı kategoriye bakacağız. Çok az zamanı olanlar, biraz daha vakti olanlar ve bu işe kendini adamaya hazır olanlar, böylece herkes kendine uygun bir yol bulabilecek. Önce en temelden başlayalım. Diyelim ki günde sadece yarım saatiniz, belki bir saatiniz var. Yani gerçekten çok kısıtlı bir zamandan bahsediyoruz. O zaman neler yapılabilir? Hemen ona bakalım. Mesela basit sunumlar hazırlamak ya da veri girişi yapmak harika bir başlangıç. Veya kendi ders notlarınızı satmak aklınıza gelmiş miydi? İnternette insanların sorularını cevaplamak, hatta bildiğiniz bir dili başkasına öğretmek, bunların hepsi günde bir saatten az vakit ayırarak yapabileceğiniz şeyler. Peki nerelerde bulacağız bu işleri? Mesela notlarınızı satmak için StudyPool gibi platformlara bakabilirsiniz. Eğer benim konu bilgim sağlam diyorsanız Brainly ya da Chegg'de soru çözerek para kazanabilirsiniz. Dil öğretmek için Verbling güzel bir platform. Veri girişi gibi daha genel işler için de Upwork, Fiverr gibi siteler her zaman bir seçenek. Tamam, bu hızlı başlangıç işleri harika bir ilk adım, cepte. Ama eğer ben bu işe biraz daha vakit ayırabilirim diyorsanız, işte o zaman olay değişiyor. Sadece anı kurtarmakla kalmayıp size uzun vadede çok daha fazlasını kazandıracak becerilere geçiyoruz. Ama durun, önce bir gerçeği yüzümüze vuralım. İnternette o otomatik para, pasif gelir, garantili kazanç laflarını duyduğunuz an arkanıza bakmadan kaçın. Öyle bir dünya yok. Gerçek başarı bir öğrenme süreci, adanmışlık ve evet, çaba gerektiriyor. Bunu baştan kabul etmeliyiz.
Peki günde 1-2 saatiniz varsa ne yapabilirsiniz? İşte size altın değerinde bir tavsiye. Video düzenleme veya grafik tasarımı öğrenin. Korkmayın, bunun için para harcamanıza gerek yok. YouTube'un kendisi devasa bir okul. Canva gibi bedava araçlarla bile inanılmaz işler çıkarabilirsiniz. Peki bu beceriyi işe nasıl çevireceğiz? Size müthiş bir taktik vereyim. Takip ettiğiniz, sevdiğiniz bir içerik üreticisini gözünüze kestirin, onun bir küçük resmini alın, daha iyisini tasarlayın ya da kısa bir videosunu alıp daha iyi kurgulayın, sonra bunu sosyal medyada paylaşıp onu etiketleyin. İnanın bana, dikkatini çekeceksiniz. Hatta kendimi kanıtlamak için bir ay bedava çalışabilirim deyin. Bu cesur adım çoğu zaman o kapıları açar. Gelelim en heyecanlı kısmı. Ben bu işe günde 3-4 saatimi ayırmaya hazırım diyenler var mı? Varsa şimdi oyun seviye atlıyor. Artık çok daha büyük düşünüyoruz. Mesela influencer yönetimi. Eğer iletişiminiz kuvvetli ise içerik üreticileri için marka anlaşmaları kovalayabilirsiniz. Onların menajeri gibi olup her anlaşmadan komisyonunuzu alırsınız. Ya da belki kodlamaya merakınız var. Temel web siteleri yapmayı öğrenin. Her şirketin, her markanın bir web sitesine ihtiyacı var. Fiverr, Upwork gibi yerler bu tarz işlerle dolu. Ya bu anlattıklarım size çok uzak gelmesin. Bu tür becerilerle ayda 100 bin rupi, yani bizim paramızla yaklaşık 40 bin lira kazanan 16-17 yaşında gençler var. Evet, yanlış duymadınız. Doğru beceriye odaklanmak işte böyle bir potansiyel yaratıyor. Ama tam bu noktada çok ama çok önemli bir uyarı geliyor. Bu kadar erken gelen başarı insanın başını döndürebilir. Kendinizi bir anda rahat bir alanda bulup gelişmeyi bırakabilirsiniz. Unutmayın, hedef para kazanmak değil, sürekli öğrenmek ve büyümek. Ayaklarımız hep yere sağlam basmalı. İşte bu da bizi son bölüme, yani işin felsefesine getiriyor. Bu yolda asıl odaklanmamız gereken şey, banka hesabımıza giren ilk paradan çok daha değerli bir şey. Asıl hedefimiz para kazanmak değil, beceri biriktirmektir. Kazandığınız para bu sürecin sadece tatlı bir sonucu, bir yan ürünüdür. Öğrendiğiniz her yeni yetenek, gelecekteki kazanma potansiyelinizi kat ve kat arttırır. En büyük ve en karlı yatırım her zaman kendinize yaptığınızdır. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu işin kestirme bir yolu yok. Her yöntemin bir öğrenme süreci var, zorlandığınız anlar olacak. Ama işte o zorlukları aştığınızda tecrübe kazanmış, daha yetenekli biri olmuş oluyorsunuz. Ve şimdi sizi tek bir soruyla bırakıyorum. Bu yola girdiniz, çalıştınız, çabaladınız ve ilk paranızı kazandınız. O parayla ne yapacaksınız? Belki de bu soruya vereceğiniz cevap tüm bu yolculuktaki en büyük motivasyonunuz olacak. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.